Özhan Bey merhaba.
Merhaba.
İSKİ Genel Müdürü Düzce'ye geliyor. Biliyorsunuz Düzce İSKİ'nin su havzası. Bu nedenle çok fazla sayıda hem şikayet var, vatandaşların şikayetleri var. Oksijen Medya olarak da bizim bu olaylara yaklaşımımız var. Gidiyoruz, haberler de yapıyoruz. İSKİ Genel Müdürü'nün ziyaretini değerlendirir misiniz? Hem Pakma'ya hem Gama, daha önce Petiva'yı gündeme getirmiştik. Neler oluyor buralarda?
Bir kere Düzce bir su cenneti. Düzce il sınırları içerisinde 440 adet dere, ırmak, çay ne derseniz deyin akarsu var. Ve bunlar yan dallar hariç. Düzce, bu DSİ'nin kaynaklarına göre konuşuyorum.
Bu resmi kaynaklar değil mi bunlar?
Düzce, Türkiye'de en büyük su havzası olan, su kaynakları olan Rize ile yarışabilecek düzeyde. Belki de birinci, birinci olmasa bile Türkiye'nin ikincisi. Düzce bir su cenneti. Ve çok büyük bir havzamız var. Melen Havzası. Ve bu İstanbullular için bir can damarı. İstanbul'da yaşayanlar için, İstanbul Belediyesi için, Türkiye için büyük bir can damarı. İstanbul'un yaklaşık 10 tane su kaynağı var. Ama bunların en önemlisi bu Melen Havzası. Melen Havzası Bolu'dan başlıyor. Düzce çok büyük bir kısmıyla sınırlar içerisine giriyor. Aynı zamanda buradan da Sakarya'ya geçiyor. Sakarya sınırlarında da belli bir bölüm var. Şimdi buranın korunup kollanması, denetlenmesi yaşamsal önem taşıyor. Kim için? İstanbullular için değil sadece. İstanbul demek Türkiye demek. Türkiye'nin önemli bir nüfusu, en önemli kenti, en büyük sanayisi, en büyük ekonomisi. O yüzden Düzce'nin su konusunda sorumluluğu çok büyük. İSKİ birkaç yıl önce bir denetleme koruma şubesi açmış Düzce'ye. Gerçekten çok ciddi çalışan bir merkez. İki ekiple çalışıyorlar. Toplam 16 kişi. Belki az bile sayılabilir bu bölge için. Bölgenin büyüklüğünü size söyleyebilir miyim?
Evet.
2330 kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz.
16 kişi bu bölgeleri denetliyor.
Bu bölgeleri denetliyor iki ekiple birlikte. Gece gündüz 24 saat. Bir hafriyat toprağa dökülmesi dahi onları alarma geçirebiliyor. Bina molozu dökülmesi dahi onları harekete geçirebiliyor.
Nokta. Peki bu kadar 16 kişiyle bu bölgeyi, ovayı denetlemelerine rağmen hem sık sık basına da çıkıyor, balık ölümleriyle çıkıyor, kokusuyla çıkıyor, vatandaşların yaşadığı alanlardaki kokuyla çıkıyor ki haberleştirdik bunu ve siz de yorumladınız.
Yani İSKİ görevini yerine getirmemiş mi oluyor ya da başka şeyler mi var? Mevzuata uymayan şeyler mi var? Nedir? İzleminiz, gözleminiz nedir?
İSKİ bu konuda çok ciddi çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi coğrafyaya şöyle bakarsak Uğur suyu, Asar dereleri ve Küçük Melen Efteni Gölü'nde toplanıyor ve oradan neşet ederek Büyük Melen'i oluşturuyor.
Buluşuyor.
Şimdi çok geniş bir alan ve denetlenmesi de zor bir alan. 800 adet fabrika var. 800 adet fabrikanın kendi içinde atıkları var, kendi kanalizasyonları var, her şey var. Bunları denetlemek lazım. Nasıl denetleniyor? İşte bu iki ekip bir de vatandaşlarla işbirliği yaparak, köy muhtarlıklarıyla işbirliği yaparak denetleniyor. 800 adet fabrika. Fakat bu havzayı kirleten nedenlerden en önemlisi bu fabrikalar değil. Yanlış tarım uygulamaları, kimyasal maddeler kullanmak ve o ot ilacı dediğimiz ölümcül sentetikler. Bunlar bu bölgenin, bu havzanın kirlenmesine neden oluyor. Şimdi Düzce çok farklı bir konumda. Şimdi Düzce bir turizm kenti olmaya çalışıyor. Bir tarım kenti ve aynı zamanda bir sanayi kenti. Sanayi biz istemesek de bize doğru geliyor zaten. Ama biz yine de istiyoruz. Çok kişi ekmek yiyor. Düzce'de işsizlik çok az noktalarda, çok yüksek değil. Hatta eleman bulamayan fabrikalar var. Bu bizim için çok önemli. Ama bir yandan tarım topraklarımız kirleniyor. Tarım arazileri yok oluyor. Şimdi bu dengenin sağlanması lazım. Aynı zamanda turizm de istiyoruz. O halde bu tarım topraklarını korumak için yapmamız gereken en önemli şey bu yanlış tarım uygulamalarını bitirmek.
Peki
Organik tarıma geçmek.
burada şöyle bir sorum olacak. 2009 yılından beri Düzce İSKİ'nin su havzası ki Bakanlar Kurulu kararıyla bu alındı ve resmi gazetede yayınlandı. Ancak sık sık biz haberlerimize de taşıdık. İSKİ'nin koruma alanı ama İSKİ'nin yapması gereken özellikle de pis su arıtmayla alakalı çalışmaları yeterince yapmadığı konusunda zaten sık sık gündeme geldi. Bu konuda İSKİ'nin bir çalışması var mı?
Şimdi şöyle, yani Gümüşova OSB'de arıtma tesisi yok. Pis su arıtma yok.
Ne yapıyorlar fabrikalar orada?
Vidanjörlerle çekiliyor. Bu bir problem tabii ki. Cuma yerinde yeni bir yatırım var, arıtma ama bunlar yeterli olmuyor. Şimdi İSKİ'nin 2020 yılında başladığı büyük bir proje var. Bence bu bölgenin mega projesi diyelim.
Kuşaklama kolektörleri kuruluyor. Yani bütün o 2330 kilometre karelik alanda bir borular sayesinde yeni bir kanalizasyon sistemi yapılıyor. Bu sisteme fabrikalar atıklarını bırakacak. Bunlar bir şeyde toplanacak, bir arıtma tesisinde toplanacak. Hatta birkaç arıtma tesisinde toplanacak. Daha sonra arıtılmış su olarak Karadeniz'e deşarj yapılacak. Bu çok önemli bir proje. Bu neden önemli? O zaman Düzce hem sanayisiyle hem tarımıyla hem turizmiyle barışık halde olacak. Yani üçü bir araya gelecek ve çevreyi kirletmeyen, organik tarım yapılan ve turizme açılan bir Düzce ileride görebiliriz. Bu da çok da uzun bir zaman değil. Bana göre bir 10 yıl içerisinde bunlar gerçekleşecek Düzce'de.
Peki bu kuşaklama kolektörleri projesinin gerçekleşme ihtimali nedir? Çünkü 2009'da burası İSKİ havzası olarak ilan edilmiş. O gün bugündür İSKİ taahhütlerinin çok önemli bir kısmını yerine getirmemiş zaten. Yani sadece burada zaptiye gibi durup vatandaşa onu yapma, bunu yapma deme yerine yani kendi taahhüdünü yerine getirmemiş ki böyle ne zaman tamamlanabilir bu kuşaklama kolektörleri?
Şimdi bunu biz de bilmiyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. 2020'de başlayan bu kuşaklama kolektörleri projesi ne durumda? Bunu İSKİ'den istedik. Bununla ilgili özel bir dosya yapacağım. Özel bir haber yapacağız. Biz de bilmiyoruz ama bu proje gerçekleştiğinde Düzce sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle bir bütün olarak örnek bir şehir olacak. Bence sokak hayvanlarının örnek olduğunu söylüyor. Sokak hayvanları projesinin örnek olduğunu Sayın Faruk Özlü söylüyor ama en önemli örnek bu olmalı. Yani çevreyle barışık, organik tarımının yapıldığı, aynı zamanda sanayileşen bir kent olabilirsek hem bizim ekonomimize bir katkı sağlar hem de belki de Türkiye'ye yeni bir mesaj vermiş oluruz.
İnşallah. Peki Melen Çayı'nda sık sık gündeme geliyor bu balık ölümleriyle ilgili. Bu konuda bir tespitiniz var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Bunu da biraz araştırdım. Fakat şimdi biz her seferinde fabrikalara hücum ediyoruz. Fabrikalar işte bölgeyi zehirliyor, dereleri kirletiyor falan. Evet, bu doğru mu? Doğru. Ama bunun oranı ne? Şimdi balık ölümleri sadece fabrikaların bıraktığı atıklar yüzünden olmuyor.
Bugün Pakmaya Fabrikası'nın yukarı kısmında, menbaaya doğru olan kısmında da balık ölümleri var. Bunların bence şu anda tam olarak bilinmese de Tarım Bakanlığı şu anda bir çalışma yapıyor bu konuda. Bu hangi nedenlerle öldü? Ama büyük ihtimalle bilinçsiz tarım uygulamaları bu balıkların ölmesine neden oluyor. Balıkların ölmesi sadece balıkların ölmesi olarak nitelendirilmemeli. Balıkların öldüğü bir akarsu artık akarsu olma niteliğini kaybetmiştir. Bir su yolu olmuştur. Hiçbir işe yaramayan, habitatın bozulduğu, tamamen niteliksiz bir su haline gelmiştir. Orada yaşam olmazsa çevre de bundan etkilenir, doğa da bundan etkilenir, tarım da bundan etkilenir. Biz bilinçsiz tarım yaparak kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz. Bunun farkında olmamız lazım. Sayın Valimizden, Sayın Tarım Orman İl Müdürümüzden, Sayın Belediye Başkanımızdan bu konuya duyarlı olmasını istiyoruz.
Çevre İl Müdürlüğü'nden.
Çevre İl Müdürlüğü'nden duyarlı olmasını istiyoruz. Gelin Türkiye'ye örnek olalım. Sanayisiyle, organik tarımıyla, turizmiyle bir bütün halinde birleşmiş, birbiriyle çatışmayan bir Düzce'yi ortaya çıkartalım.